Saat sabahın 6'sı. Uyandık. Ve 10 dakika sonra tekrar uyudum. Böyle sabahları yanımızda yatıyor. Hadi biraz ben de uyuyayım bari. Günaydın. Günaydın anneciğim. <laughs> Evet, artık kalkabiliriz. Hadi kalkalım mı artık? Kalkalım mı anneciğim? Ay nasıl da heyecanlı. <laughs> Hadi kalkıyoruz. Evet, karnımızı doyurduk. Değil mi? Değil mi tatlım, karnımızı doyurduk. <laughs> Şimdi yüzümüzü sileceğiz. Şöyle gül suyu ve pamuğuyla yüzünü siliyoruz. Yüzümüzü silelim anneciğim. Tamam mı kuzum? <laughs> Hiç hoşuna gitmiyor. Bunu hiç sevmiyoruz. Şöyle. Evet. Biraz da diğer taraflardan sileyim anneciğim. Evet. Evet. <laughs> Evet. Evet. Hoşuna gitti mi? Oo, açıl açıl. Hadi günaydın artık. Artık günaydın. Saatimiz 9 olmuş. Artık günaydın bebeğim. Hop. Hop. Tamam. Tamam. Şuralarını da silelim anneciğim. Ha. Bir de şuralarımızı silelim. Hı, tamam. Evet, şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Evet, işte hazırız. Şimdi nereye gidiyoruz anneciğim? Anneanneye mi gideceğiz? <laughs> Evet, şimdi anneanneye gideceğiz. Evet. Biz hazırız. Evet. Hadi çıkalım. Ay, iyi yaşa. Asansöre bayılıyoruz. Bugün hava çok güzel. Hadi bakalım. Arabaya bayılıyoruz değil mi anneciğim? En sevdiğimiz araba. Bir de müzik açtık mı? Derinin keyfine yok. Değil mi anneciğim? Değil mi kızım? <laughs> Evet. Şimdi gidiyoruz.
Geldik. <laughs> Evet, işte anneanneye geldik. Burada Seher ablası da varmış. Seher ablasını çok seviyor. Derin, değil mi aşkım? Değil mi? Evet. Ben Humana çayımı içerken Seher'le Derin de oynuyorlar.
Evet, oynuyorum.
<laughs> Derin uyudu. Biz de benim anneannemi ve dedemi köye uğurlamaya geldik. Şurada oturuyorlar. Hadi gidelim bakalım. Taşınma var. Şimdi eve geldik. Derin'in bugün banyo günüymüş.
Abu uyan.
<laughs> Onu unutmuşuz. O yüzden eve geldik ve banyo yapacak.
Abu uyan. Uyansana.
Ama uyuyor. <laughs>
Uyan.
Şunları giydireceğim bugün. Sonra da gezmeye gideceğiz.
Uyansana ya. Bıktım.
<laughs> Uyanmıyor mu?
Uyanmıyor.
Uyanır şimdi, biraz bekleyelim. Uyanacak zaten, uyanma zamanı. Evet. Evet. Sen çok mu seviyorsun banyo yapmayı? <laughs> Bayılır, bayılır. Bayılır. Hadi bıcı bıcımızı yapıp gidiyoruz. <laughs> Evet, mutlu musun? Mutlu musun temizlendiğin için? He? <laughs> Hadi bakalım. Kulaklarımızı temizliyoruz. Evet. Saçlarını tarayalım. Evet. <laughs> Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi? Saçlarını taramak hoşuna gitti mi? Evet, çok güzel. Agu. Evet, Agu. Evet. Ay, çok mu seviyorsun sen saçlarının taranmasını? Evet, çok seviyor. <laughs> Şimdi Derin'i uyuttum. Benim çarşıda birkaç işim var. Koşturmalı işler. Onları halledeceğim. Ondan sonra zaman kalırsa eğer Derin'i gezdireceğim.
Hava çok güzel. Ona da zaman ayırmak istiyorum. Ama önce benim işlerimi halletmem lazım. Görüşürüz. Evet. İşte sonunda dışarı çıktık. Güneşe bakamayanlar. <laughs> Annem ve Seher de var. Uyuyacağım mı? Güzel mi bebek arabasında gitmek? <laughs> Markete geldik. Değil mi? Uyuduk biz. Bu kadarmış gezmemiz. Eve geldik, sen uyandın. Ama
Bu kadar gezme yeter canım.
<laughs> evet, biz çok gezdik ama sen uyuyordun, görmedin ki. <laughs> Değil mi Seher?
Evet.
<laughs>
Parkura gittik. Her yere gittik.
Evet. Çok feci bir yağmur başladı. Babamızla aynı anda geldik eve.
Aşkito. Uyumadın mı sen arabada?
Uyumadı.
Aa şebek.
Hadi al onu. Geliyorum ben de. Biraz alışveriş yapmıştım. Onları da alayım.
Ne yapıyorsun?
Şimdi Derin'i birazcık babasına bıraktım.
Ha, ne yapıyorsun aşkım?
<laughs>
Bücürüm.
Ben de çay yapmaya gidiyorum.
Bücürüm. Kızım.
Çok iyi anlaşıyorlar.
Efendim. Konuş hayatım. Agu. Hadi agu yapsana bana.
Yine gözü bende.
Konuş.
Yine gözü bende.
Şimdi kameralara oynama ya. Kameralara oynama ya.
<laughs> Tamam tamam, hadi ben sizi rahat bırakıyorum.
Bırak onu ya.
Bye bye. Ama bana bakıyor ya.